Hepinize merhaba arkadaşlar. Fakir Oyuncu kanalından ben Mehmet Nuri. Bugün Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm 4 oynayacağız. Naruto ve Pain'in karşılaşmasını yapacağız birlikte. Free Battle menüden. Şuradan Team Match kapatalım. Settings complete. Naruto'nun bu haliyle Pain'i savaştıracağız. Pain nerede? Ha. Rinnegan'lı Pain. Şimdi köyün yıkılmış halini açalım. Çok gerçekçi olsun. Oo, Pain ağladı. Pain altında inliyor şu an. <laughs> Oo, Naruto'ya bak, elementini iyice ustalaşmış. Oo. Doldurma onu, doldurma. <laughs> Çakramızı dolduralım. Senden dan. <laughs> Ah. Aa. Benimle aynı anda o da rush atıyor. Of. Şey tuşunu öğrenemedim bir türlü. Klavye ayarı çok zor. Hiç durmuyor ya.
Yedin beni resmen, yedin be Pain. İlla bizi dönüştüreceksin yani. Kyuubi bana güç ver. Bana yardım et Kyuubi. Ağlasana Pain ya. Bak ya, adam Kyuubi ile beni dövüyor ya. Neyse bu roundu Pain'e verelim ya. Gel vur vur. Aa, ama Pain'in canı çok az başlayacak. Şimdi tek atacağım ben Pain'e. Sevdiğiz ki tabii. <laughs>
平和は俺が実現してみせる。
Ben pes etmeyeceğim.
最後まで諦めねえ。
Kazanacağım. Ve kazandım. Şobuari. Evet. Pain'i ağlattık. Köyümüzü kurtardık.
俺が修行の成果だ。
Konoha'yı kurtardım arkadaşlar. Yorumlara yazabilirsiniz. Daha böyle Naruto'da başka savaşlar yapmamı istiyorsanız. Hatta siz de belirleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.